Evet muhterem dinleyenler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, imanın altı şartından birisini, birisi de kader ve cüz-i irade kavramlarıdır. Bu niçin imanın altı şartından birisi olmuştur sorusuna programımızın birinci kısmında cevap verdik. Şimdi ise ayet-i kerimede buyurulduğu gibi insana ne iyilik isabet ederse o Allah'tandır ama insana ne kötülük, fenalık isabet ederse o da nefsindendir buyruluyor. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu nasıl idrak edeceğiz? Bediüzzaman Hazretleri bunu da şöyle bizlere arz ediyor Risale-i Nur'da. Diyor ki, iyiliklerin, güzelliklerin, mükemmelliklerin, kemalatların, cemallerin, güzelliklerin ortaya çıkabilmesi için bütün şartlar ve bütün sebepler hazır olmalıdır. Evet, bir şeyin ortaya çıkabilmesi, vücuda gelebilmesi, var olabilmesi için bütün şartlar ve sebepler neyse onların hepsinin tas tamam olması gerekiyor. Ancak o şey öyle ortaya çıkabiliyor. Mesela bir tarladan mahsul almak istiyoruz. O tarladan o mahsulü alabilmek için binlerce sebep ve binlerce şart vardır. Yani güneşin varlığı gereklidir, havadaki nem oranı, atmosfer, hava gereklidir, sıcaklık gereklidir, toprak gereklidir, topraktaki mineraller gereklidir, uygun e, mineraller gereklidir. Ama tabii biz bunları kaba hatlarıyla böyle söylüyoruz. Güneş gereklidir, ışık gereklidir diyoruz ama güneş gereklidir dediğiniz zaman aslında güneş sistemi de gereklidir demiş oluyoruz. E, güneş sistemi gerekliyse Samanyolu galaksisi de gereklidir demiş oluyoruz aslında. Çünkü bunlar zincir gibi birbirine bağlı, birbirini gerektiren şeylerdir. E, güneş sistemi gerekliyse o zaman Samanyolu galaksisi de gerekiyor demektir. Samanyolu galaksisi gerekiyorsa kainat var, kainatın yaratılmış olması gerekiyor demektir. Demek ki zincirin halkaları nasıl birbirini gerektiriyorsa, biri diğerisiz olamıyorsa, yani dolayısıyla bir şey her şeye bağlıdır. Dolayısıyla o tarladan mahsulün alınabilmesi, o ektiğimiz tohumdan, o çekirdekten, o fidandan bizim güzel mahsuller alabilmemiz için aslında kainatın var olması gerekiyor. Fakat yani bu ne demek? Binlerce, milyonlarca şartın sağlanması gerekiyor. Fakat aynı tarladan o mahsullü mahsul almamanın yolu, heba olmasının, çürümesinin, zayi olmasının, zayi olması için ise şartlardan bir tanesinin olmaması yeterlidir.
Mesela güneş var, havadaki nem oranı uygun, sıcaklık uygun, tohum atılmış, ilaçlaması yapılmış, gübrelemesi yapılmış, yani yüzlerce şart yerine getirilmiş ama sadece ama sadece o tarlayı sulayan bir su arkı var ve o su arkının açılması unutulmuş ve o tarlaya su gitmiyor. Bakın, o tarladan mahsul almak mümkün değil. Yani bütün sebepler olsa da sadece o su arkının açılmaması, ihmal edilmesi gibi bir sebepten dolayı o tarladaki bütün mahsuller heba olabilir. Zayi olabilir. Veya insanın hayatının devam edebilmesi için muhterem dinleyenler bir düşünelim. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca, hatta trilyonlarca şart vardır. Evet, insanın içindeki hayat makinesinin sindirim sistemi, dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, sinir sistemi, yani insanda onlarca sistemler var. Karma karışık bir fabrikanın çarkları gibi tıkır tıkır işleyen bir sistem var. Bunların hepsinin çalışıyor olmasıyla insanın hayatı devam ediyor. Ama bir damarının kopmasıyla ya da bir uzvunun kesilmesiyle, bir kan kaybıyla, belki bir damarının kopmasıyla o insan ölüme gidebiliyor. Yani yüzlerce, binlerce, milyonlarca şartların varlığıyla insanın vücudu devam ederken ama şartlardan bir tanesinin sadece kaybolmasıyla, ortadan kalkmasıyla insanın o hayatı sona erebiliyor. Demek ki buradan şu anlaşılıyor. Bir şeyin varlığı için, vücudu için, binası için, ortaya çıkabilmesi için bütün şartların ve sebeplerin varlığı gereklidir. Ama aynı şeyin yokluğu için, bozulması için, imhası için, dağılması için, yok olması için şartlardan bir tanesinin yokluğu yeterlidir. Yine şöyle bir misal verebiliriz. Mesela biz evimizin odasını aydınlatmak için sadece bir şartele basıyoruz. Şartele basıyoruz ve odamız aydınlanıyor. İçerideki mobilyalar, içerideki sanatlar gözüküyor. Şimdi odanın bir tuşuna, duvardaki bir şartele basmakla odanın aydınlanması olayı acaba nasıl ortaya çıkıyor bir düşünelim. Bir tefekkür edelim muhterem, muhterem dinleyenler. Şimdi çok basit bir iş yapıyoruz aslında. Sadece düğmeye basıyoruz ve o düğmeye basmanın sonucunda odamız aydınlanıyor. Şimdi bu düğmeye basıp da odanın aydınlanmasında benim hissem ne kadar? Bunu bir tefekkür edelim. Şimdi elektriğin icat edildiği ta Edison'a kadar belki olayı götürmek gerekiyor. Yani Edison'un elektriği bulduğu o andan günümüze kadar Tefekkür ederek gelmek gerekiyor. Yani o elektriğin ortaya çıkabilmesi için muhterem dinleyenler, o nehirlerin, akarsuların önlerine o devasa barajlar kuruluyor. O barajların kurulmasında onlarca, yüzlerce mühendis, binlerce işçi çalışıyor. O su kütlesi o barajda toplanıyor, elektrik üretecek türbinler kuruluyor, muazzam tesisatlar kuruluyor. Onlarda da yine onlarca, yüzlerce mühendisler, binlerce işçiler belki vazife alıyor. Ve orada üretilen elektrik dev kablolarla şehirler arası yüksek voltajlarda şehirlere kadar naklediliyor. Yine bu işlerde çalışan onlarca mühendis, binlerce işçiler vardır. Ve şehirlerimize kadar gelen o yüksek voltajdaki elektrik şehirlerde küçük voltaja düşürülerek her bir mahalleye, her bir sokağa, hatta her bir eve kadar elektrik telleriyle ve direkleriyle yine döşemeler yapılıyor. Sırf bu işler içinde yine onlarca, yüzlerce mühendis ve binlerce işçiler vazife alıyor. Ve oralarda üretilen bu işleri yapmak için gerekli aleti, edevatı da düşünecek olursak, onların üretildiği fabrikaları, o fabrikalarda çalışan işçileri, mühendisleri de hesaba katacak olursak, bakın yüz binlerce, on binlerce insanların emekleri var, sebepleri var, şartları var. Sonra bizim evimize kadar o elektrik kablosu, elektrik hattı döşeniyor ve evin içerisinde odalara kadar, ta o prize kadar elektrik kabloları döşeniyor ve o düğmeye kadar bağlanıyor. Ve ben kalkıyorum, düğmeye bir basıyorum, odam aydınlanıyor ve diyorum ki işte görüyorsunuz bakın bende nasıl bir kabiliyet var. Bir tuşa basmakla odayı zifiri karanlığı dağıtıyorum, ortalığı aydınlatıyorum. Yine bir tuşa basmakla o odayı karanlığa gark ediyorum. Ben nasıl kabiliyetliyim görüyorsunuz işte. İşte ben buyum. İnsanın bu olayda, yani düğmeye basıp da odanın aydınlanması olayında iftihara, gururlanmaya hiçbir hakkı yoktur. İnsanın bu olaydaki hissesi sadece o düğmeye basmak kadar bir hissedir. Parmağıyla basmak kadar bir hissesi vardır. Çünkü o elektriğin, o lambanın o düğmeye basıp da aydınlanması için biraz evvelki tefekkürümüzü düşündüğünüz zaman bakın yüz binlerce, belki milyonlarca insanlar, mühendisler, işçiler, şartlar, sebepler, fabrikalar, bütün bunların hepsi bir araya gelmiş. Aradan belki onlarca sene geçmiş, tecrübe tecrübe üstüne, bilgi bilgi üstüne konulmuş, yeni teknolojiler icat edilmiş ve iş benim o düğmeye basmama kadar indirgenmiş. Ve ben düğmeye basınca kolayca ortalık aydınlanıyor. Benim bu olaydaki hissem milyonda belki milyarda birdir.
Ama eğer ben o düğmeye basmazsam ve ortalık karanlığa gark olursa bu olaydaki sorumluluk ise tamamen bana aittir. Yani düğmeye basıp ortalık aydınlandığı zaman benim hissem milyarda birdir, hiçbir hissem yoktur. Çünkü benden evvelki bütün şartların olması gerekiyor ve onların hepsi ayarlanmış. Ben ise adeta en son noktada düğmeye basıp da devreyi tamamlayan son insanım. O kadarcık bir hissem var odanın aydınlanmasında. Ama ben eğer o düğmeye basmazsam ortalık karanlığa gark olursa, işte bu karanlığın ortalığı istila etmesi gibi bir kötülüğün ya da bir menfi bir şeyin ortaya çıkmasındaki sorumluluk kime aittir diye araştırılacak olsa, o zaman bana aittir. Niye? Şu söylenir. Çünkü sana varıncaya kadar milyonlarca sebep hazırdı. Sana varıncaya kadar milyarlarca şart hazırdı. Sadece senin basman en son sebep senin o düğmeye basmandı. Ama sen vazifeni yapmadın, o düğmeye basmadın, devreyi tamamlamadın ve ortalık karanlığa gark oldu. Ortalığın karanlığa gark olmasının sebebi sensin denir ve fatura bana kesilir. Ama ben bastım, ortalık aydınlandı. O zaman şeref kime ait? Güzellik kime ait? Övünmek kime ait? Bana ait değil. Çünkü o zaman bana denir ki, niye gururlanıyorsun? Senden evvel milyonlarca, milyarlarca şart sağlandı. Ta barajlarda elektriğin üretilmesinden senin şu düğmeye varıncaya kadar bunda binlerce, yüz binlerce emek var. Bunların hepsi yerli yerinde varken sen sadece düğmeye basınca ortalık aydınlanıyor, bütün ganimeti, bütün şerefi, övgüyü sana mı vereceğiz? Senin bunda hiçbir hissen yok adeta. Ama karanlığa gark olmasındaki yegane sorumlu sensin, çünkü senden evvelki bütün sebepler hazırdı. İşte muhterem dinleyenler, bu misalde olduğu gibi insanın sahip olduğu iyilikler, güzellikler, meziyetler, başarılar, bunlarda hissesi yoktur. Bunları isteyen Allah'ın rahmetidir ve bütün sebepleri ve şartları hazırlayan ve yaratan Allah'ın kudretidir. Dolayısıyla ayet-i kerimede buyurulan ve ma esabeke min hasenetin feminallah, yani sana ne iyilik isabet ederse onu Allah'tan bil tabiri haktır ve hakikattir. Çünkü Rabbim rahmetiyle iyilikleri istemiş, kudretiyle bütün sebepleri hazırlamış ve yaratmış. Benim üzerimde gözüken o iyilik, haşa onu yaratıcısı ben değilim. Onu Allah yaratıyor. Ama benim işlemiş olduğum bir kötülük, bir fenalık ise onun tamamen sorumluluğu bana ait. Çünkü Cenab-ı Hak bu kainatı yaratırken iyilikleri, güzellikleri, mükemmellikleri, cemalleri kastediyor, murad ediyor. Fenalıkları, çirkinlikleri, şerleri ise dolayısıyla yaratıyor. Yani iyilikleri kasten yaratıyor, murad ederek yaratıyor. Ama kötülükleri ve fenalıkları ve şerleri ise dolayısıyla yaratıyor. Yani iyiliklerin mertebeleri ortaya çıksın. Güzelliklerin sınıfları açığa çıksın.
Mükemmelliklerin dereceleri anlaşılsın diye Cenab-ı Hak o musibetleri, şerleri, kötülükleri yaratıyor. Yani aslında insanın cennete gitmesi ve orada Cenab-ı Hakk'ın rahmetine ebediyen nail olması murad-ı ilahidir. Ama bu arada iyiliklerin, imandaki güzelliklerin ortaya çıkabilmesi için ve dünya imtihan meydanının bir şartı için Cenab-ı Hak şerri de yaratır, şeytanları da yaratır. İnsana düşen o şeytanla mücadele etmektir. O muzır şeylerle, belalarla, musibetlerle, kötülüklerle, şerlerle mücadele etmektir. İradesini, hür iradesini onlardan yana kullanmamaktır. İyiliklerden yana kullanmaktır. Rabbinden yana kullanmaktır. Burada insanın ciddi bir imtihanı var. Dolayısıyla şeytan insanı cehenneme sürüklemek için yaratılmamıştır. Cenneti kazanabilmesi için imtihanın bir şartı olarak insanı tahrik eden, harekete geçiren, insanı istidat ve kabiliyetlerini geliştiren bir mücadele aracı olarak yaratılmıştır. Yani şeytanın vücudu asli değildir. Dolayısıyladır. İyiliklere hizmet etsin diyedir. Yine ateşin yaratılması, insanları yakması, helak etmesi, haneleri, yuvaları söndürmesi için değildir. İnsana hizmetkar olarak yaratılmıştır ateş. Yemeğini pişirir, evini ısıtır, sanayide kullanılır, madenleri eritir, ekonomik hayatın merkezi için yaratılmıştır. Ama birileri ateşten zarar görse, ihmalkarlığından ya da iradesini kötüye kullanmaktan dolayı ateşten zarar görse, evini yaksa, elini yaksa, ateşin yaratılması şerdir diyemez. Ateş hayır için yaratılmıştır. Ama dikkat etmezsen sen sana ait olan o hizmetkarını kendine düşman yapabilirsin diyor Bediüzzaman Hazretleri. Demek ki insanın başına gelen belalar, insanın başına gelen kötülükler, fenalıklar, bunlar da hep insanın cüzi iradesini kötüye kullanmak vardır, ihmal vardır ve nefsinin o şerri istemesi vardır. Bile bile o şerri talep etmek vardır. Cenab-ı Hak da yaratır. Çünkü imtihan meydanındayız, müsabaka meydanındayız. Hayrı da yaratır Allah, şerri de yaratır. Ama biz istediğimiz için yaratır. Dolayısıyla yaratmak her zaman Allah'a ait ama sorumluluk ve mesuliyet insana aittir. Tıpkı biraz evvelki elektrik lambasıyla, elektrik lambası misaliyle izah etmeye çalıştığımız gibi. Demek ki iyilikler ve güzellikler ortaya çıktığı zaman bunun için binlerce, yüz binlerce sebep gerektiği için ve o sebepleri yaratan da Allah olduğu için o iyiliklerin ve güzelliklerin ortaya çıkmasında bana ait hisse yoktur adeta. Ama bir kötülük, bir olumsuzluk ortaya çıktığı zaman ise tamamen ben vazifemi yapmadığımdan dolayı, irademi kötüye kullandığımdan dolayı ortaya çıktığı için o zaman da mesuliyet tamamen bana aittir, fatura tamamen bana kesilir. Demek ki ayet-i kerimede buyurulan sana ne iyilik isabet etmişse onu, o Allah'tandır, ne kötülük isabet etmişse o da nefsindendir ayet-i kerimesini işte böyle anlayabiliriz.
Ve yine burada şu da akla geliyor muhterem dinleyenler. Cenab-ı Hak madem her şeyi yaratıyorsa, her şeyin sahibi ise sebepleri niçin yaratıyor? Yani bakıyoruz ki her şey bir sebebe bağlanmış bu dünyada. Yani tarladan mahsul alabilmek için onlarca, yüzlerce sebeplere müracaat etmemiz gerekiyor. İşte bir imtihanda başarılı olmak için yine onlarca sebepleri, şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Yine bir başarıyı elde edebilmek için onlarca, yüzlerce belki sebeplere, şartlara müracaat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu dünya imtihan dünyasıdır ve Cenab-ı Hak hikmetinden dolayı bu dünyada sebepleri koymuştur ve bu sebeplere, sebepleri yerine getirenler, bu sebeplere müracaat edenler neticeye ulaşıyorlar. Sebepler vardır, sebepler vardır ama niçin vardır? Yaratan Allah'sa, sebepler değilse bu sebepler niçin konmuş o zaman? Akla böyle bir soru geliyor. Bediüzzaman Hazretleri yine bu soruya gayet mükemmel bir izahat getiriyor muhterem dinleyenler. Diyor ki, evet sebepler vardır ama sebepler yaratıcı değildir. Evet sebep vardır ama yaratıcı değildir. Yani bir ağaçtan o elmanın mükemmel güzelliğiyle ortaya çıkabilmesi için pek çok sebepler vardır ama haşa o sebepler yaratıcı değildir. Yani elmayı yaratan o ağaç değildir. Ağacı da yaratan haşa o toprak değildir. Yağmuru yaratan o bulut değildir. O bulutu oluşturan da su buharı değildir. Yakan ateş değildir. Ateşi de ortaya çıkaran oksijen değildir. Yani sebepler vardır ama asla ve asla etki sahibi, tesir sahibi, haşa yaratıcı değildir. Sebepler sadece görünürde vardır. Hakikatte o sebepler etki ve tesir sahibi değildir. O sebepler, o sebeplerin arkasında kudretiyle o hadiseyi yaratan Allah'tır. Peki Cenab-ı Hak o zaman niye koymuş bu sebepleri? Buraya gelmeden önce sebeplerin zaten ne kadar etkisiz olduğunu küçük bir tefekkürle de kolayca anlayabiliriz. Mesela bir üzüm salkımını düşünelim muhterem dinleyenler. O üzüm salkımı sanatı, kokusu, o üzüm tanelerinin mükemmel dizilişi, harikulade kalıptan çıkması, şöyle bir tefekkür edin bakın. Yani o kadar mükemmel bir sanat harikası ki. Peki bu üzüm salkımı nasıl ortaya çıkmış? Bunu kim ortaya çıkartmış, kim yaratmış diye şöyle bir tefekkür ettiğiniz zaman bakıyoruz ki o üzüm salkımı kuru bir çubuğa bağlanmış. Kuru bir çubuk. O kuru çubuk da asmaya bağlanmış. Asmaya bakıyorsunuz, kuru bir, affedersiniz, kütük tahtadan ibaret. Yani kuru bir asma, oradan çıkan kemik gibi kupkuru bir incecik çubuk ve o çubuğa asılmış harikulade sanat harikası üzüm salkımı ve üzüm taneleri.
E şimdi bu üzüm salkımı, bu üzüm taneleri haşa o kuru çubuk bunu yaratmış olabilir mi? Ya da o kuru çubuktan öte o asma o üzüm salkımını yaratmış olabilir mi? Öyle bir kabiliyet, öyle bir yetenek, ilim, irade, kudret, kalıplar, onun kokusunu nasıl verdi, o kalıplarını nasıl döktü? Bakın, yani şöyle bir sanata bakıp da bunu sanatkarını aradığınız zaman o sanatkarda olması gereken vasıfları ben hiç üzümün çubuğunda ya da asmasında göremiyorum. E demek ki şöyle küçücük bir tefekkürle bile kolayca hükmedebileceğimiz gibi böyle bir sanat harikası olan üzüm salkımını yaratan haşa bu kuru çubuk ve asma olamaz. Öyle bir kabiliyet ve yetenek onda gözükmüyor. Demek ki o çubuk ve asma denilen o sebebin arkasında nihayetsiz kudretiyle, ilmiyle ve iradesiyle o üzümü o sanat üzere yaratan Allah'ın kudretidir. Onun sanatkarlığıdır. Onun hikmetidir. Onun kudretidir. Ve yine bunu her şeye kıyas edebiliriz. Cenab-ı Hak sebepleri şunun için yaratmıştır muhterem dinleyenler. Mesela öyle olaylarla karşılaşıyoruz ki onları beğenmiyoruz. Mesela ölüm gibi, şeytan gibi, zararlı şeyler gibi, fenalıklar gibi bunları beğenmiyoruz. Halbuki bunları da yaratan Allah'tır. Yani bize hoş gelmeyen, bizim beğenmediğimiz, hoşlanmadığımız, çirkin dediğimiz, asla olmasını istemediğimiz şeyleri de gene yaratan Allah'tır. Ama insanoğlu o çirkin gibi gözüken şeylerde haşa Cenab-ı Hakk'a, Cenab-ı Hakk'ı tenkit etmesin, insanın o haksız şikayetleri Cenab-ı Hakk'a yükselmesin diye Cenab-ı Hakk'ın izzeti, azameti, büyüklüğü araya sebepleri koymuştur. Bizim o haksız şikayetlerimiz işin sırrını anlayamamaktan, işin iç yüzünü çözememekten dolayı yaptığımız o haksız şikayetler Cenab-ı Hakk'a yükselmesin diye araya Cenab-ı Hak o sebepleri koymuştur. Ta ki bizim o haksız şikayetlerimiz o sebeplere takılır kalır. Bu açıdan insan, e, bu açıdan Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a demiş ki, Ya Rabbi senin kulların bana küsecekler. Çünkü en tatlı malları olan ruhlarını ben onların alıyorum. Ama Cenab-ı Hak hikmetiyle demiş ki Azrail aleyhisselama, seninle, seninle o ölüm arasına hastalıkları, musibetleri yerleştireceğim. Dolayısıyla insanlar sana şikayet etmeyecekler. Bugün ölen bir insan için nasıl yorum yapıyoruz? Neden öldü? İşte hastalandı öldü, kaza geçirdi öldü, işte elektrik çarptı öldü, düştü öldü. Bakın illa bir sebep söyleniyor. Halbuki işin hakikatinde Azrail aleyhisselam onun ruhunu kabzetti. Şu ya da bu sebep vesilesiyle, hatta Azrail aleyhisselam da yaratan Allah'tır, ona o gücü kudreti veren de Allah'tır. Demek ki Allah'ın aslında bir icraatıdır bu. Ama arada bakın bir sürü sebepler konmuş. Yani Azrail aleyhisselam bile bir sebeptir, bir aracıdır. İşi yaratan kudretiyle Allah'tır.
Niye koymuş Allah peki bu sebepleri? İzzetini, haysiyetini, büyüklüğünü Cenab-ı Hak böyle muhafaza ediyor. Çünkü biz nefis sahibiyiz. Nefis sahibi olduğumuz için Cenab-ı Hakk'ın bu bize hoş gelmeyen şeyleri yaratmasının sırrını bilemediğimizden dolayı Cenab-ı Hakk'a haksız şikayetlerde bulunabiliriz. Tenkit edebiliriz. İşte bu haksız şikayetlerimiz Allah'a yükselmesin diye Allah sebepleri yaratmıştır. Bizim şikayetlerimiz o sebeplere takılıp kalıyor. Ötesine gitmiyor tabiri caizse. Ama diğer taraftan Allah Teala'nın varlığı ve birliği, yani vahidiyeti, ehadiyeti, tevhidi ise sebeplerin tesirsiz olmasını gerektirmiştir. Ta ki tevhid hakikati gölgelenmesin. Yani sebeplere baktığınız zaman sebeplerin yaratıcı olmadığı, olmaması gerekiyor. Çünkü haşa sebepler yaratıcı olsaydı, etki ve tesir sahibi olacak olsaydı, o zaman bizim minnettarlığımız, bizim övgümüz, bizim e, başarı isnatlarımız sebeplere giderdi. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın birliği gereği sebepler tesirli değildir. Yaratan kudret-i ilahiyedir. Sebepler vardır. Çünkü bize göre çirkin olan şeylerdeki haksız itiraz ve şikayetlerimiz Cenab-ı Hakk'a gitmesin diye, o sebepler perdesine takılıp kalsın diye o sebepler yaratılmıştır. İşte muhterem dinleyenler, Bediüzzaman Hazretleri'nin sebeplerin niçin olduğu, yaratıldığı ve niçin olduğu halde etkisiz olduğunun e, izahı işte gayet ikna edici bir şekilde Risale-i Nur'da böylece cevabını alıyor. Cenab-ı Hak inşallah bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Bu sırları bilen ve bunu ve bilerek amel eden, ihlasla amel eden kullarından olmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Allah'a emanet olunuz.